E, gerekli ve yeterli sağlık kontrolleri yapılmadı.
Ergenekon tertibinin şehidi Profesör Doktor Uçkun Geray'ın gözaltı muayenesini yapan adli tıp doktoru Cemalettin Maçka, görevi kötüye kullanmak suçundan hapis cezasına çarptırıldı. İstanbul üçüncü Sulh Ceza Mahkemesi Maçka'yı iki ay on beş gün hapiste cezalandırdı. Ancak hükmün açıklanması geri bırakıldı. Avukat Mehmet Nuri Aytekin kararı ulusal kanala değerlendirdi.
Hükmün açıklanmasının geri bırakılmasının anlamı şu: beş yıl içinde bir herhangi suç işlemez iseniz bu böyle hakkınızda böyle bir dava açılmamış sayılacak.
altmış sekiz yaşındaki hipertansiyon ve alopezi hastası Uçkun Geray'a ilaçlarının verilmesini engelleyen İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi polisleri ise soruşturulmadı.
Bu süreçte e, ilaçları e, kendisine burada e, verilmesi engellendi.
Avukat Aytekin yirmi üç Temmuz iki bin sekizde İstanbul Emniyeti'ne giderek Profesör Geray'a ilaçlarını vermek istiyor. Terörle mücadele polisleri Geray'ın Konya'ya götürüldüğünü bildiriyor. Ancak Adli Tıp Kurumu'ndan alınan rapor incelendiği zaman Profesör Uçkun Geray'ın saat on dokuz otuz beşte İstanbul'da olduğu anlaşılıyor.
Okudukları, seyrettikleri haberlere kesinlikle inanmasınlar.
Konya'ya hareketten önce Uçkun Geray son kez Adli Tıp Kurumu'na götürülüyor. Geray'ın tansiyonu yüksek ancak Adli Tıp Doktoru Kenan Zengin sadece darp ve kötü muamele var mı yok mu bunu kontrol ediyor.
Geceleri yollarda, gündüzleri e, göz altında geçen bir e, süreç idi.
Mahkeme adli tıp doktorunu da soruşturma gereği duymadı. Oysa adli tıp doktorunun gözaltı çıkış raporunun nedenini sorması ve raporu buna göre düzenlemesi gerekiyor. Serbest bırakıldıktan bir hafta sonra rahatsızlanarak hastaneye kaldırılınca Geray'ın böbreklerini kaybettiği anlaşıldı.
Böbreklerinin iflas ettiği görüldü. E, tedavi süreci yaklaşık üç dört ay sürdü. Ve bu sürecin sonunda e, Ergenekon şehidi olarak vefat etti.